Ah kocam ah.
Ah eniştem ah ah.
Sen gittiğinden beri soğana muhtaç kaldık kocam.
Ah eniştem ah. Sen gittikten sonra kuru kuru patates yiyorum. Hem de patates sıçıyorum.
Abi senin enişten çok mübarek adamdı. Çok mübarek adamdı. Bizi ne aç bırakırdı ne susuz.
Bilmem mi bilmem mi enişteme söylerdim bana Porsche al diye. O gider bana Fiat Doblo alırdı. Ne mübarek adamdı.
Bilmem mi abi ben onun mertliğini, cömertliğini. Ben ondan inek sütü isterdim. O gider bana manda sütü getirirdi. Ah kocam ah.
Hatırlıyor musun bacım? Eskişehir Üniversitesi çıkmıştı da bana. Eniştem beni Oxford'a mıydı, Oxford muydu neydi? Beni ta yurt dışlarına göndermişti. Hani bir aralar bana ecnebi karılarıyla tanıştırmıştı. O ne güzel günlerdi ya. Ah eniştem ah. Kuru patatese kaldık eniştem.
Abi be, zamanında çok söyledim şu evi üstümüze yap diye. Yapmadı, dinlemedi beni. Ne oldu şimdi kiralarda sürünüyoruz. Ah kocam ah.
Hey ya, defalarca ben de enişteme söyledim. Kiramızı ödeyemedik. 3 ay boyunca ev sahibine kira bile veremedik ya.
Açtın şom ağzını, geldi ev sahibi. Şimdi ne diyeceğiz? Kalk git aç. Hadi.
Ben hallederim bir şekilde.
Bunlar niye kapıyı açmıyorlar ya hala? Nerede lan benim kiram? Nerede?
Cebimde. Ne saçmalıyorsun tabii. Olsa vereceğiz abla.
Ben onu bunu bilmem. Alev misin nesin lan? Param nerede? Kiram nerede?
Hop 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 abla. Bir sakin ol. Soğan yer misin?
Ulan ne soğanı? Bu devirde evinde soğan yiyen mi var?
Biz varız işte. Soğan yiyoruz. 3 aydan beri eniştem gitti. Tekneye bindi gitti.
Öldü mü ölmedi mi bilmiyoruz ki abla. Bu zamana kadar kiranı mı geciktirdik? Soğan yer misin?
Başlayacağım soğana, başlayacağım kocana. Ben kiramı istiyorum arkadaşım.
Abla ne yaptın ya? Soğana niye vuruyorsun? Nimet nimet o.
Abla sen niye vurdun ki nimete? O bizim son yemeğimizdi. E tabi sen ne anlarsın ki yokluktan? Açlık mı gördün sanki?
Ben bu evi tırnaklarımla yaptım be kadın. Tırnaklarımla. Anladın mı? Ben onu bunu bilmem. Ya benim kiramı verin ya da bu evden gidin. Ha. Ya da bu eşyaları kiraya sayarım. Siz de bir ay boş evde yaşarsınız.
Abla eşim öldü mü ölmedi mi onu da bilmiyorum. Bu eşyalar ondan kalan bana tek hatıra. Beni bir ay daha idare edemez misin?
Edemem. Seni bir ay bir ay idare edemem.
Hayırdır ya, bu saatte kim çaldı kapıyı?
Edemezsin ha, edemezsin. Allah büyüktür be, Allah büyüktür.
Tarık.
İşte.
Aslan kardeşim benim.
Ahmet. Ahmet kocam. Ahmet. Ahmet. Ahmet sen mi geldin kocam?
Karı kafayı yedi herhalde.
Lan oğlum bir dur. Hanım, bu hanımefendi kim?
Kocam, bankam, ev sahibi bu.
Ev sahibi. Bacım ben seni hiç görmedim. Kocayı herhalde mefta ettim, mefta.
Orasını burasını karıştırma kardeşim. 3 aydan beri kiramı vermediniz. Kiramı verin.
Bak bak bak. Sen benim nerede olduğumu biliyor muydun be bacım? Nerede olduğumu biliyor muydun? Ben İstanbul'dan, Türkiye'den Gazze'ye yardım gemisine binerken İsrailler tarafından kaçırıldım be kadın. Kaçırıldım.
Vay be. O kutsal görevin içinde sen de mi vardın? Ama ben bilmiyordum ki. Bana söylemediler.
Abla ben sana demedim mi kocam gemiyle gitti diye? Sen tutturdun ev kiramı ver, ev kiramı ver, çıkın dedin.
Bana gemiyle gittiğini söyledin. Gazze'ye yardıma mı gitti dedin?
Bacım, her ne olursa olsun biz senin 4 yıldan beri kiracınız. Benim nerede olduğum olmadığım önemli değil ki. Sen bunlardan, garibanlardan para istiyorsun ya.
Haklısın abi. Düşünemedim. Neyse kira borcunuz falan yok. Ödenmiştir.
Yok yok kardeşim, biz kimseden sadaka istemiyoruz. Sen bu evi kaç paraya satıyordun?
4 de size 3,5 olur.
Tamam bacım. Sen Alev'e WhatsApp'tan IBAN gönder. Ben evin parasını atıyorum. Yarın da Alev'le beraber tapuya gidersiniz.
Eyvallah abi, hadi görüşürüz.
Ahmet, sen ne kadar yüce gönüllü bir adamsın.
Nasılsın diye sorma.
Gazze gibiyim, Filistin gibiyim, Kudüs gibiyim işte.
Bir yanım işgal edildi, bir yanım direnişte.